Anayasa taslağı. Ya böyle bir çalışma yapılmadı ki. Nereden çıkarıyorsunuz değerli arkadaşlar? Varsa bir taslak çalışma getirin bir görelim.
Biz daha önceden, yani seçimler daha gündemde yokken e, Millet İttifakı'nı oluşturan partiler bir araya geldik zaten. Bir anayasa değişikliği için neler yapabiliriz diye ilkeler belirlendi. Sayın Kaboğlu e, dört partinin ilkeler üzerinde, e, anayasa değişikliğinde ilkeler üzerinde bir anlaşma metni hazırlandı.
Anayasa taslağı. Ya böyle bir çalışma yapılmadı ki. Nereden çıkarıyorsunuz değerli arkadaşlar?
iki bin on sekiz Ocak ve Nisan ayında dört parti arasında yapılan anayasa çalışmasına ilişkin bir bilgidir. Doğrudur. Cumhuriyet Halk Partisi, H D P, Saadet Partisi ve İYİ Parti uzmanlarıyla, yetkilileriyle bir ortak paydalar oluşturan anayasa raporu hazırlandı.
Başka bir şey çıktı bak ortaya. Anayasa taslağı. Ya böyle bir çalışma yapılmadı ki. Nereden çıkarıyorsunuz değerli arkadaşlar?
E, bizlerin e, yürüttüğü anayasa çalışmaları biraz kamuoyundan e, uzak, kamuoyunun bilgisinden ve gözetiminden uzak anayasa çalışmaları e, esasen e, bu partiyi de kapsamına alacak biçimde yürütüldü ki bunlar zannediyorum önümüzdeki haftalarda e, kamuoyu oyu ile paylaşılacak bu metinler bu bakımdan e, önemlidir. Şimdi e, dolayısıyla H D P'nin de olması bence e, çok önemliydi, gerekliydi.
Anayasa taslağı. Ya böyle bir çalışma yapılmadı ki. Nereden çıkarıyorsunuz değerli arkadaşlar?
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener iki bin on sekiz genel seçimden önce İYİ Parti'den iki kişiye talimat vererek divandan ve G İ K'ten habersiz Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi ve H D P'lilerle birlikte oturup dört ay boyunca seçimlerin ikinci tura kalması durumunda açıklanacak bir anayasa hazırlığı içerisinde olmuştur.